Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 14 Ekim haftasında Başaklar ve yükselen Başaklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, daha çok insanlar gökyüzü hareketlerinde neler oluyor, bu konuda bizim hayatımıza nasıl etkisi var onu öğrenmek istediler. Tabii ki tarot yorumlarımı seven arkadaşlarım da var. Onlar için de Instagram'da daha çok reelslerle, canlı yayınlarla, postlarla bu konuda yardımcı olmaya devam edeceğim. Beni oradan takip edebilirsiniz. Evet, 14 Ekim'de sert bir güne başlıyoruz. Evet, yumuşatıcı etkileri var ama yine de birazcık krizli olacak gibi görünüyor. Biraz değil, bayağı. Çünkü Güneş-Şiron karşıtlığı, Güneş-Jüpiter üçgeni, Güneş-Mars karesi ve Mars'la Şiron'un da bir karesi olacak. Şimdi bu ne demek? 2-8, 2-10, 2-11 aksları bayağı sağlam çalışacak gibi duruyor. Şimdi ikinci ev senin öz sevginle alakalıdır. Parayı nasıl kullandığın, parayı nasıl kazandığın, parayla ilişkin nasıl burayı gösterir. 8. ev krizler evidir. 10. ev hedeflerin, kariyerindir. 11. ev hayaller, idealler, sosyal çevrendir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Güneş Şiron karşıtlığında ego krizleri, ego patlamalarından kaynaklı ruhsal yaralanmalar, hata yaptığımızda kendimize aşırı yüklenmek, yıkıcı olmak yerine daha anlayışlı olmaya gereksinimi olan bir süreci temsil ediyor. Sağlığını zorlayacak, kendini riskli hareketlerden kaçınman gerekiyor. Mars karşıtlığı, Mars karesinde ise ani patlayan öfke enerjisi, sert ifadeler, suçlamalar, ondan sonra kendimize öfke kontrol problemini çok fazla ön plana çıkartırız. Sonrasında pişman olacağımız davranışlarımızı gerçekleştiririz. Eril figürler, otorite figürlerle ilgili ciddi çatışmalar söz konusu olacaktır. Yani burada diyor ki bir, kariyerinde ciddi krizlenmeler. Neden istediğimi başaramıyorum? Neden istediğim bana gelmiyor? Ya da neden hep böyle oluyor gibi çok ciddi şekilde bir patlamalar söz konusu olacak. Kendini çok sorguladığın, öfkelendiğin, tabii ki seninle beraber etrafına da çok sert davranışlar içerisinde olduğun bir süreci yaşayacaksın. Aynı zamanda parayla ilgili ciddi bir kriz gündeme gelebilir. Yanlış harcamalar, kendini fazla önemsediğin bir noktada yaptığın davranış biçimlerinde ciddi sıkıntılar gerçekleştirebilirsin. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor bu süreçte. Aynı zamanda burada hani kendin için para harcıyorsun derken mesela hayallerin, ideallerin, arkadaşlarınla yaptığın borç alacak dengesine çok dikkat etmen gerekiyor. Alman gereken paralar varsa burada birazcık fazla nasıl diyeyim, Bunlarla ilgili sorunlar, ertelemeler, ötelemeler yaşayabilirsin. Bunlara dikkat etmen lazım. Fakat burada dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan biri de şu. Mesela bir arkadaşına borç verdin ya da bir arkadaşınla ilgili bir arkadaşına yardımcı oldun. İşte burada bu egon, anlatabildim mi? Yani ben sana şunu yaptım, ben böyle başına kalkmak deriz ya birilerinin. İşte bu tarz söylemler, bu tarz davranış biçimleri de ciddi arkadaşlarınla, dostlarınla aranda ciddi problemler yaratabilir. Lütfen buna da dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Ve 15'inde Venüs-Uranüs karşıtlığı var. 3-9 aksında yaşanacak bu. Burada daha gerilimli etkiler ön plana çıkaracak. İlişkilerde kopmalara neden olabilir. Artık hani bardak taştı, hani su bardağı taştı dediğin ani etkiler, ayrılmalar, boşanmalar söz konusu olabilir. Çok alakasız diyebileceğin çok yeni şeyler ortaya çıkabilir. Aşk konusunda olabilir, parasal anlamda olabilir. Finansal konularda çok dalgalı olacağınız bir süreci yaşayacaksınız. Risklerden çok kaçınmanız gereken bir süreç olacak. Kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla konuştuklarınıza çok dikkat etmeniz gereken, çok ani böyle bir yüzleşme durumu söz konusu olabilir. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çok ani bir harekete geçerek bir ticari işin içine çok anlık etkiyle girmemenizi tavsiye ediyorum. Hani bin kere düşün, bir kere hareket kafasında olmanız gerekiyor. Para konularında, yurt dışı konularında çok ani fırsatlar gelebilir, çok fazla kayıplar da olabilir. Çünkü Uranüs ikili etki yaratır arkadaşlar. Ya gelir, tokatı atar gider, bayılır ölürsün ya da canlanırsın, yepyeni bir hayata yol açabilirsin. Eğer haritanda bu etki varsa bunu da yaşarsın gibi görünüyor. Ve 3-7 aksında Neptün-Venüs üçgeni olacak. Burada da güzel bir etki görünüyor. Bu arada arıyorlar. O yüzden telefondan kayıt yaptığım için elim oraya gidiyor no'ya basmak için. 3-7 aksımız arkadaşlar hayatımızda akıl, fikir, iletişim kurduğumuz bir alan. Kardeşlerimiz, yakın arkadaşlarımızla ilgili bir durumdur bu. Ortaklıklarla ilgilidir 7. ev, 3. evde ticaretle ilgilidir. Şimdi burada yeni bir ilham perisi geliyor bu etkide. Barışma, kavuşma, duyguların dile gelmesi, şefkatin artması, yani yeni güzellikler oluşturmak için bir fırsatın önünüze çıkması, yardımlaşmak, affetmek gibi tesirlerin çok etkisi altında kalacağımız. 3-7 aksı da yani evliliğinle ilgili kardeşlerinden yardım alabilirsin. Atıyorum evleneceğin insanlarla kardeşin, yakın arkadaşın sayesinde tanışabilirsin. Yeni bir ortaklığa girebilirsin bu insanlardan ya da işinle ilgili Sen onlardan bir yardımlaşma sürecin söz konusu olacak. Bir şeyleri toparlamak adına, hayatında kendini daha doğru ifade etmek adına burada bir ruhsal ve fiziksel bütünlük ortaya çıkıyor. Çünkü Neptün'ün o yaratım enerjisi, Venüs'ün de ikili ilişkilerdeki gücü bir araya geldiğinde hem romantizmi hem bolluk bereketi fazlasıyla getirecek. Yalnız burada şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Neptün retro olduğu için geçmişte eksik yarım kalmış bir şeyin tamamlanmasını, mesela eskiden flört ettiğim bir insan vardır. Bu insan arkadaşın da olabilir, atıyorum bir arkadaşının kardeşinin arkadaşı da olabilir gibi. O insanla bir şeyleri tamamlama enerjisi olabilir. Tekrar gündeme gelecek ve bitirilmesi, hani okeylenmesi gereken bir noktaya da getirebilir sizi. Ve 17 Ekim'de çok tehlikeli bir dolunay geliyor. Koç burcunda bir dolunay. 8. evimiz bizde tehlike denilebilir. İki türlü yorumlayacağım. Çünkü 8. ev krizler evidir. Krizlerle baş etme yolunu anlatır. Bir dönüşüm evidir. Borç alacak, krediler bunlarla ilgilidir. Miraslarla ilgilidir. Eşin, ortağın ortak parası olarak da görünebilir. Fakat yani bu dolunay sert bir etkiye sahip bir dolunay. Hani bir de güneş tutulması da burada gerçekleşti. Onun üzerine duygusal baskıladığınız, duygusal olarak baskılandığınızı hissettiğiniz birçok noktada kendinizi ortaya koymak, o dönüşümü gerçekleştirmek için çok öfkeli olacaksınız. Çok sert taleplerde bulunacaksınız. Hani burada fevri hareketlerden kaçınmak, sağduyulu olmak çok önemli bir anahtar kelimeleriniz olarak sizde olacak. Sizi hani o dolunayın agresif, çünkü Koç burcu ben bilincine sahiptir. Liderlik, inisiyatif alma, savaşma, öfke kontrolü, bunlar çok önemli. Bir de Mars zaten hani bu dolunaya tek kare dediğimiz bizim bir etkinin içerisinde olduğu için de daha böyle kavga, şiddet, öfke patlamaları, kontrolsüz davranışları daha çok ön plana getirecek. Zaten krizler evindesin, Mars'ın doğal evindesin, Akrebin evi orası aynı zamanda. Bir de Koç'u da yönetiyor Mars. Yani dispozitör zaten orada bir çatışma enerjisi getireceği için burada ortalık bayağı bir karışabilir. Fakat şuna da dikkat etmek gerekiyor. Bu dolunayda Spica ve Zuben el Şemali dediğimiz bizim güçlü iki tane sabit yıldızın etkisi de karmik bir yapıya sahip olacak. Kötülük yaptıysan bunun bedelini, iyilik yaptıysan bunun ödülünü de verecek önemli bir noktada kendini getirecek gibi duruyor. Ama burada o krizlere yol açan insanlar, durumlar, kişiler, olaylar, meslek, her ne varsa bunlardan artık bu çürümüş olanı bitirip o hasat mevsimi gibi olgunlaşanı kesip yenilenme evresinde getirecek size. Çünkü orası bir dönüşüm evi. Ölüm değildir. Orası bambaşka bir alana gider. Haberiniz olsun.
Ve 17 Ekim'de Venüs Yay burcuna geçiyor. Ailedeki böyle saplantılı, takıntılı durumlardan kurtulup artık daha aile içinde keyif aldığımız, daha özgür hissettiğimiz, daha böyle maceracı, eğlenceli bir süreç yaşayacağız. Fakat tabii ki burada açılar çok önemli. Haritanızdaki o etki veriyorsa bunları yaşayabiliriz. Ama Mars'ın işte retro etkisi de maalesef bizi birazcık yorabilir. Haberiniz olsun. Buna da birazcık dikkat edin. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.